Kabul edilişinin yetmiş yedinci yılında tüm insanların onur ve haklarda eşit olduğu bilinciyle eşitsizlik, adaletsizlik, yoksulluk, ayrımcılık ve savaşa karşı ısrarla barış, demokrasi ve insan hakları değer, değerlerini savunuyoruz. Kabul edilişinin yetmiş yedinci yılında İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi çağımızın en önemli kurucu sözleşmesi olarak insanlığın yolunu aydınlatmaya devam ediyor. Ülke iki bin on altı yılından bu yana önce doğrudan on dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinden itibaren de resmen kaldırıldığı söylense de yapılan pek çok düzenleme ile kalıcılık, süreklilik kazandırılan bir OHAL rejimi ile yönetilmektedir. Bu süreç siyasal iktidara gücünü sınırlandıran anayasacılık ve hukukun üstünlüğü ilkelerini terk etme, insan hakları fikrini referans almaktan vazgeçme imkanı sağlamış, böylelikle kuralsızlık, keyfilik ve belirsizlik kamusal siyasal alanı düzenleyebileceği kullanışlı araçlar haline gelmiştir. Barış, demokrasi ve insan hakları taleplerini yükseltmelerine karşın siyasal iktidarın ayrımcılığı ve ırkçılığı yaygınlaştırarak toplumu kutuplaştıran, ekonomiden toplum sağlığına kadar ülkenin tüm meselelerini güvenlik sorunu haline getiren, gerek ülke içi gerekse uluslararası sorunların çözümünde çatışma ve şiddete esas alan politikalarına devam ettiği görülmektedir. Bunun sonucunda iki bin yirmi beş yılında da ülke genelinde kaygı verici boyutta yaşam hakkı ihlalleri yaşanmıştır. Farklı toplumsal kesimlerden insanlar ya doğrudan kolluk güçlerinin şiddeti ya da devletin önleme ve koruma yükümlülüğünü yerine getirmemesi nedeniyle üçüncü kişiler tarafından gerçekleştirilen şiddetin sonucu yaşamlarını yitirmişlerdir. iki bin yirmi beş bir önceki yıl gibi toplantı ve gösteri yapma özgürlüğü açısından kısıtlama ve ihlallerin kural, özgürlüklerin kullanımının ise istisna olduğu bir yıl olmuştur. Son söz olarak hep vurguladığımız gibi varoluş nedenleri hak ihlallerinin son bulduğu, adalet, barış ve demokrasinin tesis edildiği bir ülke ve dünyaya ulaşmak olan bizler, dün olduğu gibi bundan sonra da tüm zorluklara karşın ihlalleri belgeleyip raporlayarak görünür kılmaya, böylelikle önlemeye, cezasızlıkla mücadele etmeye ve insan haklarının kurucu değerlerini kararlılıkla sahip çıkmaya devam edeceğiz. İnsan haklarıyla insandır. Gör, görüyoruz, susmuyoruz, mücadele ediyoruz.